Yol Arkadaşım kanalından hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, bugün Motojest Furkan'la birlikteyiz. Bizim motorumuz Mondial R X üç i Evo ve Motojest'in motoru R S iki yüzün yıkama videosunu çekeceğiz. Hazırsanız motosiklet nasıl yıkanır videomuza geçelim. Şu an motosiklet yıkamak için lazım olan malzemelerden başlayalım. Altın elbiseli adamın da demiş olduğu gibi bu motosikletler bizim bebeğimiz. Bebeğimiz olduğu için de bebek şampuanıyla yıkıyoruz. Yine motosikletin kaba kirini alabilmek için süngerimiz var. Sünger kullanacağız. Ayrıca kurulamak için çok fazla böyle tüyü bırakmayan, tüyünü salmış kurulama bezlerimiz var. Bunları kullanacağız. Şimdi motosikletlerimizi yıkamaya geçelim. Fakat motosikleti yıkamadan önce önem vermemiz gereken bazı detaylar var. Elektronik aksamın olduğu kısımlara kesinlikle ama kesinlikle su tutmamaya çalışıyoruz. Bu aksamlar bizim için önemli. Yine radyatöre su tutmamaya çalışıyoruz. Suyu basınçlı bir şekilde buraya tutarsak bunları eğer ve işlevi görmez hale gelir. Yine yukarı tarafta beynin olduğu kısımlar, göstergelerin olduğu kısımlara, yine koltuk altında akü ve elektronik bağlantılar var. Buralara çok fazla su basmadan motorumuzu güzelce yüzeyden bir yıkayacağız. Kirini yumuşatacağız. Süngerimizle kirini kaldıracağız. Tekrardan durulayacağız ve silip tertemiz kuruladıktan sonra motosikletimize bineceğiz. Hazırsanız hızlı bir şekilde motosikletimizin önce kirlerini yumuşatalım. Elimde görmüş olduğunuz su tabancası çok fazla basınçlı sıkmıyor. O yüzden ben yeterince mesafede yaklaşıyorum. Çünkü çok fazla basınç kullanmıyorum şu an. Ama sizin kullanmış olacağınız su tabancası eğer basınçlıysa mümkün mertebe bir, bir buçuk metreden sıkarsanız daha iyi olur. Şu an ben çok fazla basınç kullanmadığı için rahatlıkla yaklaşabiliyorum. Daha yakın mesafelerden suyu püskürtüyorum ve yumuşatıyorum. Motosikletin kirlerini bayağı bir yumuşattık. Şimdi birazdan köpüklediğimiz süngerle birlikte bu kirlerin tamamını kaldıracağız. Tekrardan köpükleyeceğiz. Tekrardan durulayacağız ve ardından kurulama aşamasına geçeceğiz. Fakat motosiklet yıkamakla alakalı bir konu daha var arkadaşlar ve bu konu çok önemli. Şu an Motojest'in motosikleti yoldan yeni geldi. Ben daha önce gelmiştim. Benim motor bloğum soğuk. Fakat arkadaşlar yoldan gelir gelmez hemen motosikletinizi yıkamayın. Kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü motor bloğunuzun soğuması lazım. Aniden ısı değişiminden dolayı motor bloğunuzda çatlama patlama Keçelerden kaçırma olabilir. O yüzden acele etmeyin. Biraz dinlenin, bir çay için, bir mola verin. Dinlendikten sonra, motorunuz da dinlendikten sonra motosikletinizi yıkamaya geçin. Bu hususta çok önemli. Ayrıca ben arkadaşlara her motosiklet yıkamadan sonra zincirlerini yağlamalarını tavsiye ediyorum. Mutlaka yıkamayı yaptıktan sonra zincirlerinizi zincir yağıyla güzel bir şekilde yağlayın arkadaşlar. Motosikletin en can damarlarından birisi motoru olduğu kadar aktarma organı olan zincirde. Doğru mu Furkan? Şimdi kirleri yumuşattık. Hemen Dalin bebek şampuanla bebeğimizi bir köpürtelim, bir silelim. Evet arkadaşlar, güzel şekilde artık motosikletimizi köpürttüğümüz suyumuzla güzel bir şekilde kirlerini kaldırıyoruz. Güzelce bir siliyoruz. Ben mümkün mertebe detaylı bir temizlik yapmaya çalışıyorum. Tabii sizin bileceğiniz iş. İsterseniz drenajlarını silip de temizliği bitirebilirsiniz ama ben olabildiğince önem gösterip detaylı bir temizlik yapmaya çalışıyorum. Yine ayrıca temizlik bittikten sonra arkadaşlar, kurulama işlemi bittiğinde bu anahtar delikleri biliyorsunuz su girdiğinden dolayı paslanma yapabilir. Oralara da güzelce V D kırklarsanız anahtar deliklerinizde bu sistemlerde uzun ömürlü olacaktır. Arkadaşlar durulama işlemini de yukarıdan aşağı doğru yapıyoruz. Yine demiş olduğum gibi benim su tabancam çok fazla tazyikli olmadığından yakına giriyorum ben ama siz olabildiğince uzaktan tutun. bir bir buçuk metre mesafeden tazyik durumuna göre. Aman dikkat edin. Görmüş olduğunuz gibi motosikletimizi önce ıslattık. Kirlerini güzelce yumuşattık. Ardından bebe şampuanıyla güzel bir şekilde kirlerini kaldırdık. Güzel bir sünger yardımıyla ve ardından duruladık. Şimdi de kurulama aşamasına geçtik. Bezlerle birlikte kurulamasını yapacağız.
Görmüş olduğunuz gibi R X üç Evo, namı diğer Q Heyelan'ı güzel bir şekilde yıkadık. Size söylemiş olduğumuz detaylara dikkat ederek güzelce köpürttük, kirlerinden arındırdık, ardından duruladık ve güzelce de sildik. Evet arkadaşlar, motosiklet yıkama videomuz buraya kadardı. Motosiklet yıkama hakkında düşünce ve yorumlarınızı aşağıya belirtmeyi unutmayın. Hemen şu sembolden kanalımıza tıklayarak abone olabilirsiniz. Sizin için beğenmiş olduğum videolarda hemen burada altlı üstlü olarak göreceksiniz. Bunlardan da birini izleyerek kanalımıza destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.